Selamünaleyküm herkese arkadaşlar. Bugün ilk defa en yüksek bir fiyata ulaştım. 305 dolar. Bugün totalde nereden baksanız bir 10 saat, 11 saat çalıştım. Yeri geliyordu 14 saat çalıştım. 16 saat, 16 değil de 15,5 saat falan çalıştığım günler oluyordu ama hiç bu kadar yüksek bir para görmedim. Her zaman olan bir şey değil. Gerçekten her zaman olan bir şey değil. Neden? Ben nereden para kazandım? Promosyonlardan var. Mesela şöyle. Saat mesela yarın var. 11'den 2'ye kadar, tamam mı? Saati 19 dolar. Her paket başına zaten seni uzağa falan gönderiyor. 19 dolar ödeme yapıyor sana. Bahşişlerle. Bir paket atıyor, bir paket daha atıyor hemen. İki paketle gidiyorsun. Bu da double oluyor. Üstüne para geliyor. Ya bugün çok yorulmadım. Çok da enerjiyim. Bu para yapıldı. Bu yani bugün yapıldı, anladım. Bugün çok mutluyum ama nereden baksan bir 5 gün, belki 2 hafta, belki bir hafta böyle hep günde 150 dolar, 100 dolar, belki 75 dolar, belki 200 dolar, 200 dolar bak 100, 150-200 çok güzel. Hay işte bazen hiç iş olmuyor. Promosyon olmadığı zamanlar az kazanıyorum. Herkes öyle. Ha ben şimdi size o şey kısmını da atacağım. UBER Eats'ten kazandığım kısmını da atacağım ama aklınızda hiçbir zaman olmasın. Hani her gün kazanılmıyor veya haftanın 4-5 günü böyle kazanılmıyor. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten de hiç kazanılmıyor. O kadar çok nadiren olan şeylerden. Öyle arkadaşlar. Ben size hemen gösteriyorum. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün hiç normal paket atmadım bu arada. Hep promosyon. Hep 11'den 2'ye kadar düşünün. Sonra saat 3'ten 6'ya kadar, 6'dan 8'e kadar öyle saat 11'e kadar çalıştım. Hiç şey yapmadım. Güzel oldu bugün. Sadece UBER Eats yaptım. DoorDash gerek yok. Kendinize çok iyi bakın.